Merhaba, Karabük Üniversitesi gündeme gelen genital sağlık psikiyatri için de çok önemli. Neden? Gençler, afektif yapıda olanlar, dürtü kontrol bozuk olanlar, madde kullanımı ile çok çok ilişkili bunlar. Burada ilk önce H P V ile başlayalım. Human Papillomavirus Türkiye'de de yüzde yetmiş oranında görülebilen. Bu ne demek? İki kişiyle birlikte olduğunda yüzde yüz kapacaksın demek. Sadece yazdım ve ekrandaki görüntüleri paylaşıyorum. Ağızda, ayakta, kolda, rahim ağzında, peniste, her tarafta olabiliyor. Bundan kurtulmanın üç yolu var. Bir tanesi aşı. Dünyada başarısı kanıtlanmış bir şey. Cinsel olgunluk öncesi pek çok ülkede yapılıyor. İkincisi korunmak, e, kondom. Gençler acemisiniz, heyecanlısınız, ateşlisiniz ama korunma eğitimi çok önemli. Bunu mutlaka almalı ve asla asla ihmal etmemelisiniz. Ve son olarak da akıllı bazı gençlerde bir partnerle bir arada olma kararları olduğunda karşı tarafın tahlillerini istediklerini görüyorum. Çok zekice. Güven kontrole mani değildir. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Tekrarlayalım. Aşı, korunma, karşı tarafın tahlilleri. Uçuk. Bizim dudağımızdaki herpes simplex uçuğunun ikinci türü genital herpes simplex iki genital bölgeyi tutuyor ve cinsel ilişkiyle bulaşıyor. Uçuğun bizim için bir önemi de sinir sistemini tutması. Özellikle dudaktaki uçuklar beyin ön lobu çok sever ve ansefalit, beyin iltihabı yapabilirler. Buradaki bir aşısı yok, yani belirgin koruma önlemi yok. Tek korunma önlemi korunmak. Yani başka bunda ne aşı var ne tahlilde çıkar. Korunmak zorundasınız. E, bu anlamda da genç kızların daha çok sorumlu olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü e, erkeklerde bu çok belirgin değil ama kadınlar bir besi yeri gibi. O kadın işaretinde olduğu gibi toplayıcı ve bu yüzden de ilk tek ilişkide kapabiliyorlar her türlü enfeksiyonu. Son derece önemli. Zaten bulaşıcı. Çok ağırlı enfeksiyonlar olan, tedavisi oldukça zor. Gördüğünüz gibi burada pek çok bölgede yani görülebiliyor. Her yaşta, pek çok bölgede, pek çok tarzda ama daha çok içi su dolu vezikullerle. Bu kadar ağrılı, kötü bir deneyim yaşamak istemiyorsanız lütfen korunun gençler, lütfen korunun. Bu sefer konuşacağımız H I V, AIDS ve sifiliz. Bunların psikiyatrine ilgisi var. İkisi de beyni etkiliyor. İkisi de AIDS'e bağlı demans diye bir tablomuz var. Psikiyatrik belirtiler gösterebiliyorlar. Nörosifiliz diye bir tablomuz var. H I V bir virüs. Dünya Sağlık Örgütü AIDS ile ilgili risk faktörleri arasında Afrika'dan gelen biriyle ilişkiye girmeyi sayar. Bu anlamda korunmaktan başka da önlem yok. Aşı yok. E, mutlaka ve mutlaka tahlil istemek ve çok iyi korunmak çok önemli. Müthiş önemli. Özellikle riskli grupla bir arada olacaksanız. Tedavisi son derece zor. Ciddi anlamda hayatınızı sınırlayan bir şey. Ve bunun tahlili var. Korunmadan asla zaten ama tahlil görmeden partnerinizle birlikte olmamanızı şiddetle öneririm. İkinci olarak konuşacağımız ise sifiliz, frengi. Tarih boyunca insanoğlunun derdi olmuş. Çok ciddi bir sıkıntı. Sifilizin derdini yine genital yolla bulaşıyor, ilişkiyle bulaşıyor. Fakat beyni tutabiliyor. Buna nörosifiliz deniyor. Bunun tahlili var. V D R L dediğimiz ve korunma şart, öncelikli ama mutlaka uzun süreli bir partner düşünüyorsanız burada da tahlillerini isteyin. Neden?
otuz küsür yıllık hayatımda hiç nörosifiliz görmedim ama geçtiğimiz yıl iki tane, ondan önce bir tane nörosifiliz gördüm ve çok ağır semptomları vardı. Tanınmıyor da az görüldüğü için. Bunun tek yolu iyi korunmak ve lütfen tahlil istemek. E, güvenmek iyidir ama kontrol daha iyidir ve güven kontrole mani değildir diye düşünün gençler. Piercing ile ilgili gençleri uyarmak istediğim birkaç şey var. Psikiyatri hastaları, dürtü kontrol bozukluğu olanlar daha fazla yaptırdığı için bunu söylüyorum. Piercing'i yaptırabileceğiniz güvenli yerler var. Nereler? İşte kulak memesi, genital bölge gibi. Ama buralara yaptırsanız bile granülomlar oluşabilir. Septisemiden ölümler, ciddi anlamda kulakta erimeler, pek çok şey olabilir. Yani damarların önemli bir kısmı beyin içindeki ventriküllere boşalabiliyor. Yüzdeki enfeksiyonlar bu yüzden çok tehlikelidir. Siz ağız içinde en pis yere piercing taktığınızda beyne giden yollardaki enfeksiyon ihtimalini müthiş arttırmış oluyorsunuz. Göbek iltihabıyla beraber olan piercing enfeksiyonları hayatı tehdit edebilirler. E, bunun altı periton olduğu için ve oraya asla mikrop girmemesi gerektiği için apend- apendisit yapıyorsunuz kendinizi. Bunun dışındaki yerlerde piercing yaptıracaksanız inanılmaz iyi bakmalısınız. Paslanmaz bir şey olmalı kesinlikle. Ve eğer biraz gündelik bakımınızı ihmal ediyorsanız mutlaka enfekte olur. Bir yara iziniz çok fazla keloid diyoruz. E, iyileşirken çok fazla iz bırakıyorsa bu da ciddi anlamda bir risktir. Hani çok görünmeyen bir yerinize yaptırmanızı öneririm. Anne babalara uyarım. Engel olmayın on sekiz yaşından sonra. Buna karşı çıkmayın. Ne yapacaksınız? Yani göbeğini açıp açıp kontrol mü edeceksiniz banyoda? Ama bu konularda uyarın onları. İpucunu aldınız. Bu enfeksiyonlarla beraber bunu konuşursanız o ergen davranış sorunlarından afektif yapıya bayağı bir şey engel olur diye düşünüyorum. Muhabbetle kalın.